Hani beklentimiz sadece yangın değildir biliyorsunuz bizim çalışma alanımız. Yani her türlü afetle ilgili aklınıza gelen her türlü çalışmayı bizler yürütüyoruz. Bu çalışmayı hani sizler hangi alanda daha verimli bir şekilde kendinizi katabilirsiniz?
Erdal Aydan arkadaşımıza da
Veysel sen bir tane çek bana at, şey ben hemen.
Göre şimdi bak burada görüyorsunuz ekranda 6'ya kadar çıkıyor bu. Şimdi bizde 4 sensör var. 4 sensör de aslında enkaz ortasında sen enkazedeyi rahatlıkla bulabilirsin. Şu şekilde yoğunlaştıktan sonra orada bağırılır enkazın üzerinde. O zaten kazazede o esnada bir tepki verir. İşte bu kartal gözü dediğimiz gözlük sistemiyle çalışırken, izleme yaparken biri kolundaki o kollukla yapıyor.
Uzak alandan sen onları izliyorsun. Şu anda ne yapıyor, ne ediyor.
Aynı şey değil mi? Aynı kameradır.
Aynı. O gözlükten de bakıyor aynıdır.
He. Güzel bir göz.
Alandan da buradan izleyebiliyor.
Depremde kullanılan Kocaeli itfaiyesi
Yani gözlükteki arkadaş olabilir, kaçırabilirse bile buradaki arkadaş takip ederek
Gözlükteki aynı. Heh, buradaki gözlük. Buradaki.
hepsi hidrolik yağın itme gücüyle çalışır.
takabiliriz yoksa.
Takın çalıştır.
Geçen sene 170 tane küçükbaş hayvan çıkarttık sudan.
Bir sefer.
Bir sefer.
Sadece geçen yıla ait.
Sadece geçen yıl.
Başkan kaç dalgıç var Diyarbakır'da?
Ya bizim profesyonel 6 tane ekibimiz var şu anda.
6 tane.
6 kişiyiz yani.
Avrupa'da kullanılan fenerler gelmiş ama maalesef çamurlu suda etki etmiyor. Önümüzü göremiyoruz. Biz burada
Diyarbakır'da önceki yıllarda başlatmış olduğumuz gönüllü itfaiyeci eğitimine katılan arkadaşlarımızla biz bu gece bir tatbikat, bir araya gelme programı hazırladık. Programa toplam 32 gönüllümüz katıldı. Burada 32 gönüllümüzle görüş alışverişinde bulunduk. Kendi ekipmanlarımızın, yeni kazandırdığımız ekipmanlarımızın kısa tanıtımını yaptık. Önümüzdeki süreçle ilgili arkadaşlarımızın görüş önerilerini aldık. Biz bu özellikle arama kurtarma çalışmalarını salt itfaiye üzerinden değil, bugünden sonra bu arkadaşlarımızla beraber gerek Diyarbakır'da gerekse de bölgede ihtiyaç duyulması halinde bu arkadaşlarla beraber yürüteceğiz. Sadece arama kurtarma da değil, biz bu arkadaşlarımızdan özellikle orman yangınları olsun, boğulma vakaları olsun, il dışındaki diğer vakalar olsun, bugünden sonra bu arkadaşlarımızla etkin bir şekilde faydalanacağız. Önümüzdeki süreçte biz bu arkadaşlarımızı istasyonlarımızda da artık yararlandıracağız. Nöbet sistemiyle günde en az iki arkadaşımız burada nöbetçi kalacak. Bizim profesyonel itfaiyecilerle beraber bu arkadaşlarımız da istasyonlarımızda çalışacak.
Van depreminin arkasından acil ihtiyaç duyulan bir konuydu. Özellikle insanların, toplumun dayanışma üzerinde böyle bir ihtiyacı vardı. Bizler de gönüllü olarak bu çalışmalara katıldık. Çalışmalar sırasında özellikle itfaiye personeli arkadaşlarla iyi bir iletişim kurmuştuk.
Özellikle Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. Biz Kayapınar Belediyesi olarak Kayapınar Belediyesi Amed Spor Kompleksindeki arkadaşlarla 3 grup oluşturarak ilk grubumuzda 10 kişilik ilk grubumuzda eğitimlerini gördük. Bu eğitimler sonucunda bugün de sertifikalarımızı aldık. Özellikle bölgemizdeki meydana gelen doğal ve beşeri afetlerde bu gibi oluşumların olması gerektiğine inanıyoruz. Aslında genel anlamda bütün halkımıza da çağrımız var. Gönüllülük temelinde bu tür çalışmalara katılmaları, eğitimlere katılmaları yönünde çok çok önemli olduğunu belirtiyoruz.